Yeni Ben frekansından merhaba. Bu olumlamalarla sonsuz bir mutlulukla tanışacaksın. Kalbinden geçen niyetlerinle kolaylıkla buluşacaksın. Evrenin desteği senin olacak. Yaşamın ritmine ayak uydurup ruhunla dans etmeyi öğreneceksin. Her istediğin kapının sen elini uzatır uzatmaz sana açıldığını göreceksin. Hayatının her alanında bereket yağmuruna tutulacaksın. Şimdi hayatının dönüşüm yolculuğuna çıkıyorsun. yirmi bir gün boyunca bu yolculuğa devam ettiğinde dünyanın en mutlu insanı olma haliyle buluşacaksın. Hazırsan başlayalım. Bu sabah yaşamaya başka biri olarak başlıyorum. Aynaya baktığımda mutlu ve şanslı bir ben görüyorum. Gözlerimin içi gülüyor. Çünkü hayatın beni sürpriz mucizelerle karşılayacağını hissediyorum. Ben dünyanın en özel varlığı olmalıyım. Hiç aklıma bile gelmeyen güzel rastlantılar yaşıyorum. Yine evren bana mutluluğun kapılarını açtı. Eskiden asla benim olmaz dediğim şeyler şimdi kolaylıkla önüme seriliyor. Sanki hayat bana her alanda torpil geçiyor. Ben de bu fırsatları en iyi şekilde değerlendiriyorum. Her gün yeni mucizelerle karşılaşıyorum. Ve her gün biraz daha mutlulukla doluyorum. Mutluluk dışarıdan gelen bir şey gibi gelmiyor artık bana. Benim doğal halim mutlulukmuş da ben yeni fark ediyorum gibi. Bunu anladıkça içimdeki mutluluk kaynağını görüyorum. Ben o kaynağa doğru gidiyorum. Kaynak da bana doğru geliyor her an.
Artık mutluluğun dış etkenlerle bağlı olmadığını, benim seçimim olduğunu biliyorum. Ve ben mutluluğu seçiyorum. Küçük şeylerden de mutlu olmasını biliyorum. Ben mutluluğu seçtikçe ilahi güç mutluluğumu destekliyor. Kendimi hafiflemiş, huzurlu hissediyorum. Çünkü her günüm bana sonsuz güzellik ve sevgi getiriyor. Bazen içinde olduğum güzelliklere bakıyorum. Ben bunu hak edecek ne yaptım diye soruyorum. Ne yaptıysam iyi ki yaptım diyerek kendime teşekkür ediyorum. Kendimi kutluyorum. Seçimlerimle hayatımı şekillendirdiğimi şimdi daha net görüyorum. Bana mutluluk getiren seçimler yaptığım için kendimi tebrik ediyorum. Tüm bu seçimlerimde ilahi güçten yardım talep ettim. Ve her adımımda yaratıcının desteği benimleydi. Bunun için ona sonsuz şükürler ediyorum. Ve ben şimdi bu mutlu insan olma nimetinin tadını çıkartıyorum. Yeni mutlulukların bana kolaylıkla akacağını da biliyorum. Çünkü ben artık mutluluk, neşe mıknatısıyım. Ve bu farkındalıkla yaşamaya sevgiyle devam ediyorum. Hayatla sevgi bağları kuruyorum. Çevremde beni seven insanlar var. Ailemle her geçen gün daha da huzurlu iletişim kuruyorum. Demek hayat bu kadar güzelmiş diye düşünüyorum.
Eskiden bir boşlukta gibiydim. Sürekli bir arayışım vardı. Ama şimdi hayatın bendeki her boşluğu sevinçli bir gelişmeyle doldurmasını yaşıyorum. Beni içtenlikle dinleyen, anlayan dostlarım var. Geçmişte dikkatimi çekmeyen nice güzellikler varmış meğer. Şimdi her birini görüyorum. Bir kuşun kendi halinde ötüşü, gündüzün güneşle uyumu, geceyle ayın buluşması, sokaktaki çocukların oyun neşesi, her birini içimdeki yaşama sevincini güçlendiriyor. Sanki hayat beni mutlu etmek için bahaneler arıyor. Şükran doluyum. Bu hayat yolculuğunda yalnız değilim. Beni destekleyen, beni kollayan ilahi rehberlerim var. Ne zaman kendimi sıkışmış hissetsem, içimdeki bilgelik bana yol gösteriyor. İlahi destekler alıyorum ve ferahlıyorum. Kendimle barış içindeyim. Günün her saati, yaşadığım her durumda içimdeki bilgelikle iletişime geçebiliyorum. Her gün hayatın bana sunduklarını gördükçe şunu anlıyorum. Ben bir mucizeyim. Ben mutluluk mıknatısıyım. Ben buna inanıyorum ve ben inandıkça hayatın bana desteği artıyor. Şükürdeyim. Ve ben şükrettikçe hayat nimetlerini önüme seriyor. Hayatı daha iyi anlamaya başlıyorum. Hayatta ne fazla var ne de eksik. Her şey yerli yerinde. Anlıyorum ki olması gereken oluyor.
Kaybettim sandıklarımın bana kazandırdıkları var. Bunları görüyorum. Kaçırdığım trenin, kaybettiğim işimin, ayrıldığım sevgilimin, hepsinin ruhumun büyümesine hizmetini görüyorum. Kapanan kapılardan odağımı çeviriyorum. Ve hayat yeni mucizevi kapılar açarak ödüllendiriyor beni. Hayatla uyum içindeyim. Bir çocuğun oyun halinde gibiyim. Eğleniyorum hayatta. Keyif alıyorum. Yaşamaya sevgiyle bağlıyım.